Tıpkı sizin gibi biz de haftalarca pürüzsüz bir tenin keyfini sürmek isteriz. Bunun için eşsiz bir epilasyon yöntemi Tefal Infinisir'i geliştirdik. Döner rulosuyla siri yumuşakça uygular, kolayca geri çeker ve özel ayarı sayesinde hassas bölgelerde de kullanabilirsiniz. Acısız ve tüyleri zayıflatan bir epilasyon. Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Tofaş Fiat kullanıcıları, aracınız yaza hazır mı? Tofaş yetkili servislerinde yedek parça ve işçilikte yüzde on beş indirim, özel avantajlar ve bedava bir litre motor yağı. Kaçırmayın.
En iyi hizmeti daima Tofaş verir.
Showpa Emlak Bankası konutlarıyla sizleri daire sahibi yapmaya devam ediyor. altı aydan otuz altı aya kadar sıfır faiz. Dilerseniz yüz yirmi aya kadar vade imkanı. Bu müthiş kampanyadan yararlanmak için fazla zamanınız kalmadı. Acele edin. Hemen arayın. Showpa iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.
Bosch huzurunuz için üzerine düşeni sessizce yapıyor. Yüz milyonlarca marka harcayarak sessiz çalışan elektrikli süpürgeler üretiyor.
Tüm bu kirli yüzeyleri kısa sürede temizlemek ve pırıl pırıl yapmak, çamaşır suyu katkılı yeni Cif Likit Jel'le çok kolay. En inatçı kirleri bile kolayca çıkaran Cif Likit Jel'i isterseniz doğrudan kirlerin üzerinde, isterseniz sulandırarak evin her köşesinde kullanın. Cif Likit Jel formülündeki çamaşır suyu sayesinde hijyen sağlar. Temizliğin ışıltısı ve ferahlığı evin her köşesini sarar. İşte Cif gücü.
Türkiye'de bireysel bankacılığın rengini Demirbank değiştiriyor. Hatta şeklini de.
En güzel sarı, en güzel kırmızı, Filli Boya. Da.
Tam yüz kırk dört en güzel renk Filli Boya'da. Birinci sınıf plastik boya. Caparol AlpinaMax. Filli Boya.
En güzel sarı, en güzel lacivert. Filli boyada.
Tam yüz kırk dört en güzel renk Filli Boya'da. Birinci sınıf plastik boya. Caparol AlpinaMax. Filli Boya.
Ya bu Tang çok süper. Aynı gerçek portakal değil mi?
Eyvah. Ali'cim, bakkala gidiyorsun.
Bu halde mi?
Ama tank bitti baba.
Tang gerçek meyve tadıdır.
Anneciğim harikasın.
Tang, her bardakta gerçek meyve tadı.
Ada sahillerinde bekliyor.
Evde mangal keyfi. Arçelik Grill. Tam kıvamında pratik ızgara. Arçelik, yaşam kalitesi için çalışır.
Ha, geliyor galiba, geliyor.
Günaydın, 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 günaydın beyler. Beyler lütfen monitörlerin karşısına geçer misiniz şöyle?
Hay hay.
Buyurun. Bey, şimdi izleyeceğiniz görüntüler buluşu bizzat kendime ait olan ekmek arası kamera yöntemiyle tespit edilmiştir. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Muazzam, muazzam.
İyi güzel de bunlar hep bina görüntüleri.
Çok doğru. Efendim daha önemli ipuçlarına ihtiyaç var. Evet Necip Bey, hepsi bu mu?
Efendim bize bilgi lazım, bilgi.
Hiç merak etmeyin. Bilgi parmaklarınızın ucunda.
O nasıl oluyor efendim?
Böyle. Sansar beni biliyor musun? Sansar beni orada görüyor musun?
Günaydın saygıdeğer beyler. Bu sabah yine en güzel parçalarla karşınızdayım. Hey!
Kim bu gibi?
Sansar, Orkinos, Orkinos.
Bize cansız bulunmaz tilki.
Bağla biz Orkinos'a.
Hemen tilki.
Anlayamadım. Canlı yayına mı geçiyorsunuz?
Evet.
Bankacılık üstünden.
Aynen öyle.
Aha, canlı yayın.
Evet, Orkinos karşınızda.
Yapım sürecini tamamladık. Büyük değiş başlıyor. Bu değişimin sürekliliğini sağlayacak altyapının oluşmasında beyin görevini üstlenecek bankacılık üssümüz devreye girmiş bulunuyor.
Büyük değişim de nedir?
Güle geç Sansar.
Hizmetlerin kalitesi değişiyor, sürati değişiyor, çeşitliliği değişiyor.
Bilgi akış yöntemleri, şube yapıları, hizmet kanalları değişiyor.
Salonlar fazla Sansar.
Şimdi bakıyorum tilki.
Kısaca müşteri endeksli hizmet genişliği anlayışıyla tüm hizmetlerimiz yenileniyor.
Kaçırdım ya, ne endeksi dedi?
Yani insanların beklentilerine daha uygun hizmetleri, kendilerine daha uyumlu koşullarla alma seçenekleri genişletiliyor.
Biz de yapabilir miyiz bunları? Maalesef. Hayır efendim.
Evet arkadaşlar, büyük değişim başlıyor. Dilerseniz şimdi bu büyük değişimin getireceği yenilikleri tek tek sıralayalım.
Kaydedin bunları, kaydedin, kaydedin.
Yalnız bu yenilikleri sıralamadan önce halletmemiz gereken küçük bir iş var. İyi günler.
Uh-oh, neler oluyor patron?
Bana patron deme salak.
Bir kahve alır mıydın? Afiyet olsun.
Anlayış farklı, kültür farklı, felsefe farklı. Burası Yapı Kredi. Fark burada.
Paniklemeyin, paniklemeyin. Tamam.
Calgon kullanılmayan bir makinenin rulman yuvasının rezistanslarında, hortumlarında ve kazan körüğünde çok büyük deformeler oluyor. Makinamız ses yapmaya başlıyor. Elektrik sarfiyatımız artıyor. Zaman sarfiyatımız artıyor. Çamaşır üzerinde kireç tabakası, kireç zerrecikleri oluşuyor. Bu da çamaşırların daha sert çıkmasına ve yıpranmasına neden oluyor. Calgon kullanılması tavsiye edilir o tür problemlerin bir daha yaşanmaması için.